Start Stop Türkiye Çakmak Doğuş Otomotiv'den herkese merhabalar. Bugünkü aracımız iki bin altı model RangeRover. Aracımızın kontak bölümüne yerleştirdik tuşumuzu yine. Birinci tuş kontağı açıyoruz. Tekrar frene basıp aracımızı çalıştırıyoruz. Tekrar frene basıp aracımızı stop ediyoruz. Araçtan inip uzaklaşacağız. Evet, araçtan uzaklaşıyoruz. Aracımız kapılarını kilitledi. Uzaktan çalıştırmayı da deneyelim. Aracımız çalıştı. Tekrar aracımızı stop edeceğiz. Aracımız kapılarını kilitli vaziyette stop etti. Aracımıza yaklaşıyoruz. Aracımız kapılarını açtı. Müşterimize hayırlı olsun.